Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox banka patlatmayla yine karşınızdayım. Şimdi banka patlatacağız. Evler bölümüne giriyoruz. Önce ilk bu evi ev varmış. Ama şu an e, buna birazcık zor gireceğim. Şimdi birazcık zor gireceğiz. Hemen girmeye çalışıyorum şu anda. Bu evin bankası birazcık zor bir yerde. Evet, girdik. Sonunda. Çıkalım. Ay düştüm ya. Şimdi. Ay çıkamıyorum ben buraya. Ay evin sahibi geldi sanırım. Ay. Banlayacak şu an beni. Evden çıkmaya çalışayım ben. Ben gidemiyorum. Çıkamıyorum şu an. Hemen çıkayım da şuradan. Bu ev bir yapamadık. Hem de birazcık zor bir yerde. Şuradaki evi yapalım. Şimdiki kurbanımız da bu. Bunu hızlıca girdik ama sahibi tam orada duruyordu. Şimdi girmeye çalışıyorum. Evet. Girdik. Şimdi şu an sonunda olduğum için bilmeyenler için de gösteriyorum. Yeni gelen evin bankası burada. Ha, evet, buraya giriyoruz. Burada tam ileriye doğru gittiğimizde işte bankamız burada. Banka, bombamızı alalım. Koydum. Evet. Şunu kapatayım ve aldım. Bir sürü para aldık. Şimdi buradan çıkalım. İlerleyelim, ilerleyelim. Oh, tamamdır. Şimdi buradan da ileriye doğru gidiyoruz. Evet. Bu bankamızı patlattık. Sıradaki bankamıza geçebiliriz. Evet. Şimdi sıradaki de bu. Evin sahibi yoksa içeriye gireceğim. Ama evin sahibi evin içine giriyor tabii. Adanın evine girelim.
İnşallah adı evde yoktur. Kapısı da her zaman gibi kapalı. Hemen girmeye çalışıyorum şu anda. Ih, girdik evet. Paraları da fırlat, fırlata fırlata gideceğim. Nerede? Burada. Bombamızı koyduk. Alamadım. Hı, aldım. Ev kapattı. Şimdi bir tane daha eve ışınlanacağım. Heh, burada Arya diye biri varmış. Kapısı açık. Hemen içeriye girelim. İnşallah yoktur. Aynen yok. Bombamızı alalım. Koyalım. Patlatalım. Tamam. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.